Sesin Şiiri. Aykırı çalgılar için kenara çekildi sessizlik. Düşeceğimiz yeri bilmeden indik dünyaya. Günü not etmedik, onun yerine ağaç ektik, ağacın günlüğüne yazdık kendimizi. Çalgımız yoktu. Su çağladı kulağımızda, su çağladık. Rüzgarı duyduk, rüzgarı gezdirdik sesimizde. Ağaçları oyduk, derileri gerdik, atların saçlarını seçtik. İçi boş şeyler bulduk, susakları inilettik. İçinde bir başka çağladı sesimiz, kestiğimiz kamışların. Ruhumuzun çığlığı mağara duvarlarında oyalandı, yankılandı. Nereden geldiyse oraya döndü sesimiz. Haykırdık, daha büyüsün gök gürültüsü kadar büyüsün sesimiz. Gümlettik davulları, uzaklara erişti sesimiz. Dudaklarımızın arasında ıslık oldu, hız aldı titreşimler. Manası neydi bunca tınlamanın, aletlerden dökülen, gırtlağımızda titreyen, ahenkli ahenksiz seslerin manası? İnsan sesi, sesi kendinden büyük kuşların sesi, göğün toprağın böceğin sesi. Çoktu sesler, duymaya doymadık, su gibi içtik sesleri kanmadık. Taklit ettik, yankısı biz olduk. Her sesin, her tınıya duygu çeşmesinden su içirdik. Bulduk içimizde akan ırmağın sesini. Sessizlik boğucuydu. Sessizliği susturmak istedik. Büyüttük ünlemleri. Çağrımız cevap buldu vadilerde. Yakın uzak sesleri ayırt etmek için dikkat kesildik. Dost seslere yürüdük. Korunduk sisin ardında gizlenen seslerden. Korktuk, çokça korktuk göğün patlayan sesinden. Yağmurla dindik, sağanakla sevdik, ninnilerle avuttuk bebekleri. Yazdık sesimizi taşlara, kurutulmuş deriye, pişirilmiş çamura, ağaç yapraklarına, kağıda. Sesimiz unutulsun istemedik. Hep aksın aşk dolu sesimiz, kardeş sesimiz, içli sesimiz. Türküler söyledik, ezberledik. Yanımızda yürüttük sesleri, şiire boyandı kalplerimiz. Gün oldu unutuldu, kayboldu kimi sesler, gizlendi çıkmaz oldu nefesimiz. Sesin derin uykusu içti bedenleri, ona ölümün sesi dedik.